Şimdi motosikleti ilk aldık, ehliyetimizi aldık. Neyse alıştırma yaptık biraz falan filan, trafiğe çıkacağız. Trafikte böyle kenardan künardan gitme. Emniyet şeridinde falan gitmiyorsun. Yolun hızın düşükse tabii ki sağdan git. Soldaki araçları da hızını kesme. Yolun sağından git ama araçların sol teker çizgisinden git. Sağ taraftan ya da ortadan falan gitme. Köşelere, kenarlara kaçma. Senin üzerinde bulunduğun şey de bir araç. Sen de vergi veriyorsun sonuçta. Motosikletin üzerindeyken gidonu asla sıkmıyoruz. Abi motoru sadece bacaklarımızla sıkıyoruz. Yani şöyle depoyu kavradık. Önümüze bir yumruk mesafe bırakıyoruz. Depoyu kavruyoruz ve motosikletin gidonunu sıkmıyoruz. Motosikletin gidonunu sıktığında hem kendini yoruyorsun boşu boşuna. Çünkü bura tutmuyor aslında. Yani sen ellerini bırakarak da ilerlesen, gaz kolunu bir şekilde sabitlesen motosiklet zaten düz bir şekilde gidecektir. Bu gidonu böyle iki tane çubukla buraya sabitlesek bu motosiklet hiçbir şekilde düz gidemez. Şunu demek istiyorum. Aslında biz ilerlerken farkında olmadan bisiklet ya da motosiklet hiç fark etmez. Sürekli düzeltmeler yaparız. Böyle küçük küçük, çok küçük küçük, minnak minnak. Düz gittiğimiz halde çok küçük düzeltmeler yaparız. Ve motosiklet buna ihtiyaç duyar. Yani kendisini de elini bıraktığın zaman zaten kendisi sağa sola çevirmeleri kendi başına dengesi bunu yapar. Çünkü motosiklet böyle dengelenir. İki tekerlekli araç ilerlerken bu şekilde denge alırlar. O yüzden burayı sıkmanın hiçbir anlamı yok. Sadece depoyu kavruyoruz ve ayaklarımızla hafifçe sıkıyoruz. Bir diğeri, motosiklette bazı ufak tefek şeyleri kendimiz yapmamız gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü bu hem motosikletle arandaki bağı güçlendirir hem de bir yerini mesela motosikleti yıkarken eğer motosiklette eksik bir şey varsa sen bunu görürsün. Veya işte zincirini temizlerken, yağını değişirken eksiklikleri görür ve daha önceden önlem alırsın. Zincir ayarını yapmak abi çok basit. Arka tekeri gevşetiyorsun. Ayar civatalarından ayar yapıyorsun. Zincir gerginliği 1 ile 3 santim arasında ayarlıyorsun. Geri sıkıyorsun. Hepsi bu kadar. Bunun için tamirciye gitmene gerek yok. Bunu niye söylüyorum? Hem ekstra para verme hem de en azından yolda kaldığında yavaş yavaş bu şekilde bir şeyleri öğrenirsen sana kimsenin yardım edemeyeceği bir yerde kendi kendinin tamircisi olabilirsin en azından. Yani gidip de sibop ayarı yap, işte piston değiş, sekman değiş demek istediğim bu değil. Sadece küçük ayarları. Zincirini yağlamak, belki yağını, yağ filtresini, hava filtresini değişmek, zincir gerginliğini ayarlamak, ne bileyim yeni bir ayna aldıysan bunu kendin takmak ve ayarlamak. Bu tarz şeyleri kendin yavaş yavaş böyle peyderpey öğrenirsen senin için daha iyi olur. Şimdi öncelikle kendimize kapalı bir alan buluyoruz. Okul bahçesi olur, kapalı bir otopark olur veya o tarz bir yer. 6-7 kilometre hızla giderken veya daha düşük, gidebildiğimiz en düşük süratte giderken 8 çizmeye çalışıyoruz ve debriyajı bu şekilde daha iyi kontrol etmeyi öğreneceğiz.
İkinci olarak yavaş, en yavaş şekilde motosikleti sürmeye çalışacağız. Gidebildiğimiz en yavaş şekilde 8 çizmeden düz, dümdüz bir şekilde sağa sola gitmeden, en yavaş şekilde ayağını yere koymadan ne kadar yavaş gidebilirsin. Burada da yine debriyajı öğrenmek için süper bir alıştırma. Eğer önümüzdeki aracı sollayacaksak sol aynamıza baktık, sinyal verdik. Burada bir şey atlamamamız lazım. Kör noktamızda araba varsa büyük ihtimal onu görmeyeceğiz. Ayna onu gösteremez. Aynanın kör noktasında çünkü. Sinyalimizi verdik. Sol aynamıza baktık. Döneceğimiz yönün aynasına baktık. Gazı hafiften açıyoruz ve sola geçiyoruz. Kesinlikle şu omuz kontrolünü unutmayın. Gerçekten çok işinize yarayacak. Bütçeniz varsa kesinlikle ama kesinlikle bir sürüş akademisine gitmelisiniz. Öneririm. Honda Akademi, Yamaha Riding Academy veya bir sürü bulabilirsiniz internetten. Geneli zaten İstanbul'da, Tuzla taraflarında falan filan. Oralara bir gidin, görüşün. Kesinlikle eğitim alın. Eğitimlerin seviyeleri var. Başlangıç seviyesi, işte ileri sürüş eğitimi, temel sürüş eğitimi falan filan bilmem ne. Onları zaten detaylıca konuşursunuz. Diyelim ki bütçemiz yok. Bütün parayı işte ekipmana ve motosiklete yatırdık veya çok uzak bir şehirdeyiz. Böyle bir imkanımız yok. Gidip gelme imkanımız da yok sürüş akademisinin olduğu yere. Abi o zaman yapacağın iş altın elbiseli adamı izlemek. Kesinlikle izlemelisin. Boş kaldığın her anda altın elbiseli adam, altın elbiseli adam. Hele ki hayatı bilgiler köşesi. Fren yapmak, işte yokuştan kalkmak, ne bileyim aklına ne gelirse. Viraj dönmek, her şeyi, bütün her şeyi çekti adam bizim için. Buradan tekrar rahmet olsun ona. Hazır ders videoları abi, ücretsiz, girin izleyin. Bak şimdi asfalt kalitesi nasıl değişiyor bak. Hop. Bak çok iyi, çok kötü. Bir arka frene bassam kayacak. Biliyorum çünkü ha. Ah. Oh. Motosikletle yeni haşır neşir olmuş arkadaşlar için umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.